Lavrov görüşmesi ve NATO zirvesinin arkasından da 16 Haziran'da Putin-Biden görüşmesi olacak. Ne var mesela Ukrayna, Gürcistan problemli alanlar Amerika ile Rusya arasında. Mesela Türkiye'nin bu noktada Amerika ile aynı hizada durduğunu görebiliyoruz. Aynı safta durduğunu görebiliyoruz. Her ikisinde de mesela Gürcistan'ın Başbakanı'nın dünkü ziyaretinde de gördük. Başkan Erdoğan özellikle Gürcistan'ın Avrupa ve Atlantik üyelikleriyle ilgili süreçlerine destek vereceklerini de vurgulamıştı.
Şu hocamın kaldığı yerden de oraya bağlamak istiyorum da İsrailler de aynı zamanda niye İsrail'e bağlayacağım, sonra tekrar sizin şeyi bağlayacağım.
Evet, kısaca toparlayalım ama.
Tabii ben toparlayacağım. Rasyonel dediği Trump için. Şimdi İsrailler de bir nevi öyle düşünüyor. Çünkü biliyorsunuz Trump döneminde bayağı bir İsrail'in Körfez Orta Doğu ülkelerine açılma politikası İsrailler tarafına baktığımızda İsrail tarihinde yani ilk kez Trump'ın sayesinde bakıyorsunuz işte Amerika Kudüs'e yani başkent olarak tanıdı ve oraya işte büyükelçiliğini taşıdı.
Evet, Kudüs, Golan, Arap Emirlikleri'yle normalleşti.
Tabii yani Birleşik Arap Emirlikleri ile beraber tabii yani <laughs>
Tabii. Bu anlamda bakınca hani bir İsrailli Yahudi aslında Netanyahu'dan daha ne isteyebilirdik yani.
çok güzel. Ya bir de Trump'tan daha ne isteyebilirdi ki de diyebilmeliyiz burada.
Evet.
Bir de bilmiyorum değerli hocalarım katılır mı bana? Ukrayna'nın hani tabii şunu da demek istemiyorum. Hani çok kızdırmamak gerekiyor. Sonuçta hani Ukrayna'nın da karşısında bir Rus gücü var. Askeri olarak kendisini ispatlamış. Hani bence sanırım bilmiyorum ne düşünürler hocalarımız. Hani Ukrayna Amerika ya da Avrupa Birliği siyasal aktörleriyle değil de öncelikli olarak bence Moskova yönetimiyle o istişareyi biraz daha geliştirip hani Rusya'nın bu agresif tutumlarını biraz daha hani daha mantıklı bir dış politika olabilecek.
Daha realist.
Çok güzel.
Ama realist değil.
Olabilecek yani ama öbür türlü buyurun.
Ama sıkıntı şu. Çünkü bu iktidar şuna inanıyor.
Tabii.
Lütfen bir cümle söyleyeceğim çünkü.
Tabii.
Bu iktidar, yani Amerika'daki bu iktidarın büyük bir kısmı samimi olarak şu mite inanıyor. Trump aslında seçimleri kazanmadı. Rusya seçimlere müdahale edip Trump'ı kazandırdı diye.
Müdahale etti.
Yani bakın ben bu kesinlikle gerçek olduğunu düşünmüyorum ama bu mitin üzerine inşa ettiler bütün şeylerin, söylemlerini.
Evet.
Pardon, özür dilerim.
Yok estağfurullah. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani sonuçta hani Türkiye tamam Ukrayna'ya yanaşıyor.
Evet.
Hani Rusya elbette rahatsız ediyor.
O denklemi ben Furkan Kaya'ya da sormak istiyorum.
Buyurun. Tabii tabii.
Yani Ukrayna, Gürcistan,